Aşk ile çıktım yola, düştüm deryaya çöle. Nasip olmaz her kula, nasip oldu elhamdülillah. Giderek buldum izini, giydim ihram bezini, Kâbeytullah'ın yüzünü gördüm elhamdülillah. Kabe'ye varan hacı olur, başında altın tacı olur. Kabe'yi gören cennetlik olur. Arzum senden Karadonlu Beytullah. <clears throat> Kabe'nin misli cihanda yoktur. İsteyen kullar gayet çoktur. Kullarına gösteren haktır. Arzum senden Karadonlu Beytullah. Develer gider kater kater, dizine dek kumlara batar. Ne mal ne kuvvet yeter, kadirdir elhamdülillah. <clears throat> Mahmeri şerif önüne geçer, cümle huccac sancağını açar. Cümle develer yel gibi geçer, gider selamette elhamdülillah.
Otur Nisa, otur.
Kabe'nin taşlarını kimse yumaz, uçan kuşlar üstüne konmaz. Kabe-i Şerif'i görenler cehennemde yanmaz. Arzum senden Karadonlu Beytullah. <clears throat> Kabe'nin misli cihanda yoktur. İsteyen kullar gayet çoktur. Kullarına gösteren haktır. Arzum senden Karadonlu Beytullah. Kabe'nin önünde Hacer-ül Esved taşı, anı görenlerin sağ olur başı. Üçler, yediler, kırklar olur yoldaşı. Arzum senden Karadonlu Beytullah. Kabe'nin önünde Rükn-ü Yemani, Rukn-i Yemaniye kimin eli değer, hazen yaprağı gibi günahları döker. Anda 70.000 melaike bekler. Arzum senden Karadonlu Beytullah. Failetün, failetün, failat, bir Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli.